Gençler tekrar merhaba. Bugün iki bin on dokuz A Y T Coğrafya Sosyal Bilimler iki çıkmış Ö S Y M sorularını çözeceğiz. Birinci soru ile başlayalım. Bu alanların tür bakımından zengin olması nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Tropikal yağmur ormanları bitki ve hayvan türleri bakımından dünyanın en zengin alanlarıdır demiş. Şimdi e, mutlak konumları en zengin, e, buraların zengin, neden, zengin olması nedenleri arasında bulunur mu? Evet. Bulunduğu konum itibariyle ekvatoral e, enlemlerde bulunmasından kaynaklı. Sürekli yağış almaları, evet. Su kaynaklarının bolluğu, evet. Tarımın yaygın olması buradaki e, biyoçeşitliliğin fazla olmasındaki etkenler arasında yer almayan nedendir. Yıllık sıcaklık farklarının düşük olması yine canlı yaşamına olanak sağladığı için bunu da alabiliriz. Cevabımız D şıkkı. Tarımın yaygın olması buradaki e, biyoçeşitliliğin fazla olmasının sebepleri arasında yer almaz. E, İkinci sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisinin devam etmesi durumunda gelecekte bu sorunlar daha fazla ortaya çıkacaktır? E, İnsan etkisine bağlı olarak doğal sistemlerde meydana gelen değişimler e, bütün canlı yaşamını ciddi oranda etkiler. Bu etkinin artarak devam etmesi halinde doğal sistemlerde geri dönülmez sorunların yaşanacağı öngörülmektedir. Şimdi e, hangisi daha fazla ortaya çıkacaktır diyor. E, enerji üretiminde fosil yakıtların kullanımının teşvik edilmesi, petrol, kömür, doğalgaz, evet, daha fazla ortaya çıkartır. İhtiyaç duyulduğu kadar tüketim yaparak israfın önlenmesi, israfı önlüyoruz burada, daha fazla ortaya çıkarmaz. Enerji verimliliği yüksek teknolojilere geçerek enerji tasarrufunun sağlanması daha fazla sorunu ortaya çıkarmaz. Mevcut ormanların korunması ve ağaçlandırma faaliyetlerinin artırılması yine sorun olarak ortaya çıkarmaz. Tam tersi olumlu bir uygulamadır. Atıkların geri dönüştürerek tekrar kullanımının sağlanması yine e, gelecekte bu sorunları daha fazla ortaya çıkaran etkenlerden bir tanesi değildir. Aslında dikkat edersek burada B, C, D, E şıkkı e, sürdürülebilir kalkınma çerçevesinde doğadan e, daha olumlu şekilde yararlanıp e, doğayı kirletmemek adına tekrar e, zarar vermeden yaşamamız gerektiği adına yapılabilecek faaliyetlerken bir de yani A şıkkında enerji üretiminde fosil kaynaklarının kullanımının teşvik edilmesi, yani petrol, doğalgaz, kömür kullanımının artması bizim gelecekte yaşayacağımız sorunların daha da fazla artmasına sebep olacaktır. Çünkü en başına zaten küresel ısınmayı destekleyen bir unsurdur A şıkkı.
Üçüncü sorumuzda şehirlerin etki alanları birbirinden farklıdır. Örneğin New York'un günümüzdeki küresel etki alanı Kiev'den daha geniştir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun temel nedenidir diyor. Şimdi iki şehri karşılaştırmış, Kiev ve New York'u. Şimdi biz biliyoruz ki şehirlerin etki alanlarını belirleyen en önemli unsur onların fonksiyonlarıdır. Yani işte New York'un dünyada borsa ve finansın kalbi olması, ticaret şehri olması, yine bunlar etkiliyken Kiev'in fonksiyonu daha e, azdır ve New York'un zaten küresel de bir etkisi vardır. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Bir e, şehrin etki alanı belirlenirken e, bunda en önemli etken fonksiyondur. Yani o şehrin işlevidir. Etki alanıdır. Şimdi e, dördüncü sorumuzda e, yalnızca grafikteki bilgiler dikkate alındığında nüfusun geleceğiyle ilgili olarak yargılarından hangilerinin gerçekleşmesi beklenir demiş. Şimdi bir grafiğimize bakıyoruz. Aşağıda Türkiye'nin iki bin on yedi yılı nüfusu baz alınarak TÜİK tarafından hazırlanan ve Türkiye'nin iki bin on sekiz iki bin seksen yılları arasındaki nüfusunun olası durumunu gösteren bir grafik verilmiştir. Şimdi biz ne söyledik? Grafikler en kolay aslında e, yorumlanabilen ve cevaplanabilen sorulardır. Sadece gözünüzü korkuttur gençler. Şimdi teker teker gidelim. Hangilerinin gerçekleşmesi beklenir diyor. iki bin altmış dokuz yılından sonra toplam nüfus miktarı azalacaktır. Şimdi şurası bizim zaten milyon kişimizi içeriyor, ihtiva ediyor. Bu tarafta yılı içeriyor. Ve zaten grafikte bir sapma, bir e, hareketlenme var. iki bin altmış dokuz yılından sonra toplam nüfus miktarı azalacaktır diyor. Bakıyoruz iki bin altmış dokuz yılı. Evet, iki bin altmış dokuz yılı yüz yedi milyon. Sonrasında grafik nereye doğru gidiyor? Bakın aşağı doğru gidiyor. O zaman azalacak diyebilir miyiz? Evet. iki bin kırk yılına kadar olan nüfus artışını göçler etkili olacaktır. Şimdi iki bin kırk yılına kadar olan nüfus artışı, yani on sekiz ile kırk arasını alabil-, alabilirsek. Şimdi biz bu grafikten nüfus artışının göçlerin etkili olup olamayacağını göremeyiz. Yani bu grafik bize göçle alakalı bir bilgi vermez. O yüzden ikiyi eliyoruz. iki bin kırk ve iki bin altmış dokuz yılları arasında nüfus miktarı sürekli artacaktır. Bakıyoruz, bakın iki bin kırk ve iki bin altmış dokuz yılları arası ve nüfus miktarı sürekli artış gösteriyor. O zaman bu da doğrudur. O zaman cevabım nedir? E şıkkı bir ve üç seçeneğimiz. Geldik beşinci sorumuza. Türkiye'de bölgesel gelişmişlik bakımından bazı farklılıklar bulunmaktadır. Evet, kalkınma projelerinin yapılmasını özellikle bu farkları en aza indirmekte amaç. Bu gelişmişlik farklılıklarını azaltmak ve kaynakları daha etkin kullanmak için bazı bölgesel kalkınma projeleri geliştirilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu projelerden biri değildir? Şimdi Doğu Karadeniz, evet, DOKAP bu projelerdendir. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi, evet. Konya Ovası Projesi, evet, bu projelerdendir. Doğu Anadolu Projesi bu projelerdendir. Ancak kalkınmada öncelikli iller diye bir projemiz bizim yok. Cevabımız E seçeneği.
Ee, bu listede bulunan aşağıdaki alanlardan hangisinde Türk kültürüne ilişkin unsurlar daha baskındır demiş altıncı sorumuzda. Ülkelerin sahip olduğu nadir doğal ve kültürel varlıklar UNESCO tarafından Dünya Kültür Miras Listesi'ne alınmaktadır. Bu listeye girecek değerler belirlenirken doğal özelliklerin yanında kültürel varlıklar da dikkate alınmaktadır. Türkiye'de bu listede bulunan çok sayıda eser ve alan bulunmaktadır. Hangisinde Türk kültürü daha baskındır? Şimdi Pamukkale Hierapolis'te Roma Helenistik dönem, Safranbolu şehrinde Osmanlı dönemi daha baskın. Troya Antik Kenti yine Roma Helenistik, Nemrut Dağı Komagene Krallığı, Efes İzmir yine Roma Helenistik dönem izlerini taşırken Safranbolu şehri Türk kültürüne ilişkin unsurları daha baskın barındırır. Yani altıncı sorumuzun cevabı B seçeneği. Geldik yedinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bu ülkenin sanayileşme sürecinde yaşanan özelliklerinden, özelliklerinden biri değildir diyor. Avrupa Birliği'nin ve G sekizin önemli ülkelerinden biri olan Almanya'da sanayileşme on dokuzuncu yüzyılın ilk çeyreğiyle birlikte başlamıştır. Almanya bu süreçte günümüz, günümüzün önemli sanayi ülkelerinden biri haline gelmiştir. Aşağıdakilerden hangisi diyor bu ülkenin sanayileşme sürecinde yaşanan özelliklerinden biri değildir demiş. Şimdi sürecin başında özellikle İngiltere'den ve diğer ülkelerden ithal makineler taklit edilmiş midir? Evet, sanayinin gelişmesi için gereklidir bu. Ee, gümrük vergileri yüksek tutularak ülkenin yerli üretimi korunmuş ve sanayileşme geliştirilmiş mi? Evet, bu da yine gerekli yapılmıştır. Ee, kömür madenleri kullanılarak demir çelik üretimine önem verilmiş ve demir e, yolları geliştirilmiş midir? Evet, özellikle Ruhr Havzası. Sanayi teşvik edilerek teknik eğitime önem verilmiş ve teknolojide ilerleme sağlanmıştır. Evet, bu da doğru. E, zaten olumlu. Dikkat ederseniz buraya kadar saydığımız dört seçenek olumlu unsuru barındırırken sürecin başından itibaren sanayi yatırımlarını devlet üstlenmiş, özel sektörün yatırım yapmasına izin verilmemiştir deniyor. Bu seçeneğimiz yanlıştır. Özel sektör de yatırım yapmıştır ve devlet buna izin vermiştir. Ee, cevabım E seçeneği olacak gençler. Geldik sekizinci soruya. Uluslararası e, turizm ülkeler arası etkileşimde önemli bir rol oynar. Bu etkileşim sonucunda bir takım olumlu sonuçlar ortaya çıkar. Yani turizmin etkilerinden biz bahsediyoruz. E, hangisi bu sonuçlardan, bu sonuçlardan biri değildir demiş. Şimdi döviz girdisinin artması sonuçtur. Olumlu bir sonuçtur değil mi? Ne kadar çok turist o kadar çok e, ekonomik anlamda döviz girdisinin artması demek. Kültürel etkileşimin artması, evet, yeni insanlar tanımak, yeni kültürler tanımak, onları etkilemek ya da onlardan etkilenmek yine e, bir takım olumlu sonuçlarından bir tanesidir. İstihdam olanaklarının artması, evet, bu da e, sonuçta olumlu sonuçlardan bir tanesidir. İş olanağı artar. Ne kadar çok ülkeye yapılan yatırım, turizm e, artarsa, faaliyet artarsa o kadar çok iş alanı, iş sahası çıkacağı için e, istihdam olanağı da artacaktır. Yoğun yapılaşmanın artması bu turizmin e, olumlu sonuçlarından değildir. E, Eliyoruz direkt. Ülkeler arası ticaretin canlanması, evet ülkenin kültürlerinin birbirlerini tanıması, yakınlık göstermesi yine e, ticaretin canlanmasına etki eder. Ancak bu sonuçlardan olmayan, olumlu sonuçlardan olmayan D seçeneğidir. Yoğun yapılaşmanın artması benim için olumlu bir sonuç değildir. Geldik dokuzuncu sorumuza. E, aşağıdakilerden hangisi bu ölçütlerden biri değildir demiş. Ülkelerin gelişmişlik seviyelerinin belirlenmesinde uluslararası kuruluşlar tarafından çeşitli ölçütler belirlenmiştir. Bu ölçütlerin bir kısmı ekonomik, bir kısmı da sosyal ve kültürel niteliklerle ilgilidir. Ee, şimdi gelişmişlik seviyesinde belirlenmesinde bir takım ölçütler e, ve aşağıdakilerden hangisi bu ölçütlerden değildir diyor. Şimdi ülkelerin yeraltı ve yerüstü kaynaklarının rezervi, e, bunu ölçüt olarak alamayız. Çünkü e, bu ölçütü e, taşımayan, özellikle hani mesela Japonya bizim hep bildiğimiz yeraltı kaynağı bakımından, yerüstü kaynağı bakımından e, fakir ancak dünyanın yeni gelişmiş ülkelerinden bir tanesiyken Venezuela'da e, dünyadaki petrol rezerv bakımından en fazla e, unsuru kendi kendinde barındırırken bunu kullanıp işleyip e, gerekli e, miktarda ülke ekonomisine katkı sağlayamadığı için yine gelişmişlik seviyesi düşük olan bir ülkedir. Yani demek istediğimiz şey şu: ülkelerin yeraltı ve yerüstü kaynaklarının rezervi gelişmişlikte kullanılan bir ölçüt değildir. Bazı ülkelerin kaynağı yoktur, ona rağmen yine gelişir. Bazı ülkelerin kaynağı vardır ama ona rağmen gelişmez. Cevabım direkt A şıkkı, ancak diğer şıklara da bakalım. Ee, evet, temel hak ve özgürlüklere sahip olma düzeyi gelişmiş ülkelerde her zaman daha yüksektir, daha fazladır. Ülkelerde üretilen mal ve hizmetlerin değeri, evet gelişmiş ülkelerde yine her zaman e, daha fazladır, daha e, çok bulunur. E, daha çok değer verilir. İhracata konu olan ürünlerin ekonomik değeri her zaman daha yüksektir, daha fazladır. Sağlık ve eğitim hizmetlerinin yeterliliği üst düzeydedir. Cevabımız A seçeneği. Geldik onuncu sorumuza. Ee, bu yerlerin hangisinde sanayide fosil yakıt tüketimine bağlı hava kirliliği yaygın olarak görülür e, demiş. Şimdi aşağıdaki haritada bazı yerler numaralandırılarak gösteriliyor. E, hangisinde fosil yakıt kullanımına bağlı hava kirliliği yaygın olarak görülür? Şimdi verilen noktalar yine aslında e, Asya kıtasında iki tane olmak üzere her kıtada bir tane var. E, A B D, işte e, Brezilya e, tarafları Güney Amerika'da. E, onun dışında e, Afrika, e, Asya, Asya'da yine e, baktığımızda aslında Asya'da direkt Çin gözümüze çarpar. Ee, Çin ve A B D arasında kalırız. Ancak e, Çin hava kirliliği, fosil yakıt tüketimine bağlı hava kirliliği nüfusundan kaynaklı dünyaya, doğaya daha fazla e, verir. O yüzden cevabımız beş e, seçeneği, yani E şıkkı olacak gençler.
Ee, soru on birde ise, son sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi bu tehditlerden biri değildir demiş. Günümüzde doğal ve kültürel miraslara yönelik tehlikeler devam etmektedir. Her ne kadar doğal ve kültürel mirasların korunmasında devlet yönetimleri sorumluluklarını yerine getirmeye çalışsa da zaman zaman bazı tehditler ortaya çıkmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu tehditlerden biri değildir demiş. Şimdi tarihi miras alanlarının milli park haline getirilmesi bu olumlu bir şeydir, korumak adı altında e, kültürel varlıklarımızı. Doğal ve kültürel miras alanlarındaki madencilik faaliyetleri zarar verir, tehdittir. Sel, kaya düşmesi ve yangın gibi afetlerin tarihi eserlere zarar vermesi bu da tehdittir, olumsuz bir şeydir. Bazı endemik bitki türlerinin yerel pazarlarda gıda maddesi olarak satılması bu da olumsuzdur. Çünkü endemik nadir bulunan türler. E, savaşlarda e, kültürel miraslara yönelik saldırıların olması yine bu da olumsuz bir etkenken A şıkkı tarihi miras alanlarının milli park haline getirilmesi yani korunması e, tehdit olarak değil olumlu bir şey e, olarak nitelendirilebileceğimiz bir e, unsurdur. Evet gençler, böylelikle e, iki bin on dokuz e, A Y T e, Coğrafya Sosyal Bilimler iki Ö S Y M çıkmış sorularını çözmüş bulunmaktayız. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.